Tamponu yedi bastırdım.
Yapacak bir şey yok.
Konuşsanıza.
Bekle.
Atıyor. Beyler seste var mı? Altı stack altın blok atacak. Tamam.
Ne?
Aa kazma aldı. Kırdı, kırıyor, kırıyor.
Bak beş tane kalınca söyle.
Oğlum adam bütün falan kırdı.
Girdi mi Lor?
Kırıyor, kırıyor, kırıyor. Vallahi kırıyor.
Kesilecek dedim.
Alın sesinde sigara yaktım gidiyor. Anlar.
Ya ne olur ekran
Keslemedi daha Ditful.
Tamam rahat ol.
Keslemiyor
Son taraf kırsın öyle.
Kırıyor.
Şey yap.
Dur dur.
Sakın oklamayın bak, oklamayın bak. Yanlışlıkla oklarsın falan claim ben.
Ben oklayacağım zamanı biliyorum. Klima bak sağdan oklama bence. Ben düzüm.
Oo.
Kırıyor, kırdı.
Lorbe hız gücünü hazırladın değil mi?
Keslemedi, bir tane bile keslemedi.
Lorbe okla dediğinde oklayayım.
Tamam, na, ne yapıyor? Kırmıyor, kırıyor öyle.
Lor.
Oklayayım mı yeter mi?
Güveniyorum sana oğlum.
Ön, ön tarafımıza gelsin öyle okla.
Oklayayım mı abi?
Akif yetkisi
Keslemesin bak. Lorbe.
Okla.
Oklayayım mı?
Mustafa Nazmi Guild Töreli alman lazım.
Kesti, vallahi kestim.
Kaç S P?
Kaç kart?
elli.
Yemin et.
İyi o ananı sikeyim.
Ben claim aldım, home attım. Gidiyorum.
Adam nereden girmiş la?
Okla okla okla.
Sen bak.
Kes.
Adam koydu ki tüm S P'leri malsın.
Mal işte mal mal.
Adam koydu S P'leri iş yapmıyor.
Ya mal ya. Ne sakat herifsin Deadpool ha.
Ya mal niye atladı bu?
Aha.
Rahat olalım.
Abi niye geri koydum mal mı? Lorbe son S P'den vurayım, ne zaman vurayım?
Arkadaş geldi.
Son S P'den vurayım.
Bence son S P.
Her türlü kaçarsın Lorbe, sakin ol.
Arkadaşı var zaten, chestlemez.
Lorbe bence vurayım. Çok çoğuna gerek yok. Helal. Sen de mi? Sen de. Kaç? Kaç S P? üç dört tane koydu ya. Neyse bir şey olmaz. Kaç?
Kaçmaya çalışıyorum, sen kaç S P diyorsun.
O okla inç istesin norumumuz.
Adam okluyor, adam okluyor. Kaç? Lobi at bak, bağlantı kes atma sakın. Okladım.
Helal.
Spawn. Bitmiştir.
Çık abi yukarı çık.
iPhone'un camı kırık, ekranda fotoğrafın. Bugün kafamız batık ve önümde var rakım. Yıkamadı alem, gönderdiler bir kadın. Yoruldum, melekler ağır gelir sol tarafım. Çünkü günahlarım var, bir bırakmadılar beni. Kafamın dikindeyim ve hep yanımdalar. Mevzularıma gelen çok arkadaşım var ama bir tane bile yol arkadaşım yok.
Ağlama lan yeter dedim gözyaşımı silerek. Ben anneme geçer diyorum geçmeyeceğini bilerek her gün. Yaşamak, koşturmak ve ölümümü dilemek her gün. Kafayı sıyırıyorum kardeşim ve giderek her gün. Seni dilediğimi biliyorlar yıldızlar. O günden bugüne hiç kaymıyor bakansızlar. Yüzüm beton gibi görünse de cansızlar. Hikayenin başrolleri ölü artık cansızlar. Bana iyi gelmeyin, ben bir şair değilim. Bana şarkı yazdırmanı istemiyorum. Bana kötü gelmeyin, ben bir alim değilim. Artık ağladığımı gizlemiyorum. Bütün acıları kabul ettim ama daha iyi değilim. Olmak istemiyorum. Para hariç hiçbir şeye sahip değilim. Kimseye ait değilim. Olmak istemiyorum.
Arın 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 arın. Aldım da birazını aldım. Bebe senin neyini aldım biliyor musun? Ee, botun hariç setini aldım, bir de heyecan geldi. At
Geçer böyle nereye kadar sabrederiz? Erkek adamız ya ne gelirse hallederiz. Zannediyorlar ki biz onları affederiz. Kalbimiz olur buz gibi, kendimizi mahvederiz. İyi bilirim olanları unutmuş gibi yapmayı. İyi bilirim yalanlarla kumdan kaleler yapmayı. Ömrümün geçtiğinden daha fazladır sokaktayım. İyi bilirdik dersiniz, unutmayın toprak atmayı. Yaşatır ya da öldürür hep iki kelime. Sapladılar hançerleri kalbinin derine. İnsan döndüğü aykırır bir gün git dediğine. Namaluplar yenik düşer elbet hislerine. Atsa da pençe kader pişman dişlediğine. Vallahi tertemiz, siz bakmayın pislediğine. İnsan bir ev yapar en çok istediğine. Sonra kendi yakar evi, git sor istediğine.
Söndüm geceden ateş gibi, bu saf güzellik nasıl olur yalan kokar leş gibi. Beni böyle boynu bükük yapabilen tek kişi. Çok üzgünüm artık çavo şeytanla kardeş gibi. Sınırları sikeyim bizi engeli taptıran. Bu eller mi tetik sıkıp yarın yemek yaptıran. Ve bu hayat mı onlar gibi pencereden baktıran. Lan bu kaçıncı karar oldu gençliğini yaktıran. Benden alacağını aldın, alacağın olsun. Bak bu benim kalbim, salıncağın olsun. Her şeyimiz vardı bir de kariyer olsun. Hayallerim var.